Abonelerimiz bizi görüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Artık tanınmaya başladık. <laughs> Tanınmaya başladık yavaş yavaş. Ya ünlü olmak zor. Şakadan şaka. Çocuk motoru kamerayı görünce selam verdi. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere TOPLAŞIN ANLATIYORUM serimizin birinci bölümünden bir şeyler anlatacağım. Böyle kendime bir seri uydurdum. Instagram'da falan var ama bir de dedim motovlog'da olsun gider dedim. Şimdi çok dinleyen olmaz belki ama ileride patladığımız zaman dinleyenlerimiz olur. Bugün sizlere başımdan geçen kötüyü nasıl çağırdığımdan, bazı şeylerin içime nasıl doğduğundan, emniyet kemeri takmanın faydalarından, ağaç dikmenin, ağacın faydalarından bir şeylerden bahsedeceğiz işte. Şu an arkadaşımın düğününe gidiyorum. Mamak'tan Elmadağ Hasanoğlu'na doğru gidiyoruz. Bende şöyle bir şey var arkadaşlar. Sebepsiz yere içime bir şey doğduğu zaman bir şey çağrışım yapmayacak. Birden hani bir şeyden düşünüp aklıma gelmeyecek. Sebepsiz yere birden e, aklıma gelecek. Sebepsiz yere geldiği zaman mutlaka o başıma geliyor. Hatta gelmesin diye kendimce totemler falan oluşturdum. Ee, içime doğan şeyler bazen gerçekleşiyor lan. Bunların işi değil ya. Bunlar hep burada çalışıyor. Bunların iş yeri bura arkadaşlar. Abiyle de selamlaştık. Ya burada çok trafik var. Dedim ki Samsun yolunda dedim ee, akar gideriz. Anlatırım, bakın görüyorsunuz sesimin şeyi. <laughs> Sesimin şeyi gitti. Sesimin feri gitti yani. Neyse. Şuradan buradan bir çıkalım da. Tehlikeli bir hareket yaptık. Otobüsün kör noktasından. Arabayla gelecektim. Bu trafiği bildiğim için motorla gideyim dedim. Zaten arabayı da bozduk.
Neyse, nereden kalmıştık? Böyle böyle dedim, içime bir şeyler doğduğu zaman gerçekleşiyor. O zamanlar da tabii basketbol oynuyorum. Bu anlattığım olayın zamanında. İyi de birincilik kulüplerinin altyapılarında basketbol oynadım uzun süreler. Ee, Mersin Tarsus'a Amerikan Üniversitesi e, bizi turnuvaya çağırdı, büyük kulüpleri. Neyse, turnuvaya gideceğiz. Otobüs biletleri falan alındı. AŞTİ'ye biz gittik. AŞTİ'ye gittik. Ee, güzel bir firmanın adını vermeyeyim. Güzel bir otobüs. Adamlar da otobüsü yeni almış. Ben de severim böyle fiyat sormayı falan, böyle ticaret hesaplamayı falan. Ee, neyse muavinle konuşuyoruz. Aa, şu otobüsten herhalde ya. Neoplan da o zaman o da. Galiba. Aynen aynen. Neoplan. Metro gidiyor ya şurada. Lan ne yapıyorsun lan? Lan bu nasıl bir trafik? Kızılay'da böyle böyle trafik yok ya. Ee, Mersin'e gideceğiz. Muavinle konuşuyorum. Abi dedim ya, aynen otobüs bu. Abi dedim ya, otobüsü böyle kaça aldınız falan. Bu otobüs ne kadar falan. Dedi bu otobüs üç yüz dört yüz milyar, daha yeni aldık şöyle böyle. Ama otobüs nasıl güzel, nasıl yani sıfır taptaze. İlk defa da öyle güzel otobüse biniyorum. Hoşuma da gitti. Bu otobüsler böyle ovaldir hafiften. Dikdörtgen değildir. Yani otobüsün yandım ya, yandım ya. Otobüsün şeyleri, o köşeleri cam. Böyle içeris-, içerisine bindiğiniz zaman sanki böyle gökyüzünü izliyormuşsunuz gibi oluyor. Neyse bir baktım şöyle, lan dedim bu otobüsün her yeri cam dedim. Bu otobüs dedim takla atarsa bu camlar bize girmez mi? Allah. Ay dilimi eşek arısı sokaydı. Neyse öyle dedik biz. Ana işte uyanıklık yaparsam böyle olur. <sighs> Bayılacağım. Neyse uyanıklık yaptık da çok da şey olmadı ya. Ha işte öyle ben dedim. Ama hiç aklıma gelmiyor yani. O zamanlar böyle başıma bir şeylerin geldiğini falan bilmiyorum içime doğduğu zaman. Neyse biz yolculuğa başladık. Her şey güzel, rahat, konforlu otobüs falan Allah var. Çok güzeldi yolculuğumuz. Sabah dört beş sularında güm diye bir ses geldi. Ya ben gözümü açtım ama hatırladığım tek şey karanlık ve kadın çığlıkları. Öndeki kamyona biz çarpmışız arkadaşlar. Öndeki kamyona da çarpınca e, Adana Pozantı yoluydu galiba. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Yani Pozantı yolunda öndeki kamyon uçurumdan böyle aşağıya gitmiş. Öndeki kamyon görünmüyor zaten ama dört teker üstüne gitmiş ama şoför öldü falan diyorlardı. Bilmiyorum, inşallah ölmemiştir.
Yani dört tekerin üstünde aşağıya hiçbir ağaca takılmadan gitmiş. Orada ormanlık bir alandı. Neyse ben tabii gözlerimi açtım, kadın çığlıkları falan. Aha dedim gitti yani dedim. Ki bari ölmesek de dedim. Şu anıyı dedim anlatsam. Bugüne nasipmiş. Neyse otobüs yavaş yavaş çarpma tamam, bir çarptık. Bir de bariyerlere, böyle kenarda bariyerler var. Herhalde oraya denk geldi otobüs artık. Şöylece yan yatmaya başladı. Aha dedim gidiyoruz yani. Nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum. Otobüsün içi karanlık, hiçbir şey hatırlamıyorum falan. Yani otobüs yavaş yavaş yan yatmaya başladı. Bir de sürüklenmeye de başladı. Yan yattı, sürüklendi üstüme. Diğer taraftan üç kişi düştü. Yani onlar iyiydi. Benim üstüme üç kişi düştü. Bir de şey var. Benim yerimde olmayıp da o koltukların komple sırası boş olan, ben otobüsün tam devrildiği e, camın tarafındaydım. O benim yerim boş olduğu tarafa böyle en köşede oturan arkadaşım lap diye gitti yani. Sırtı mırtı gitti onun. E, o yüzden otobüste, her otobüse bindiğimde artık uzun yol otobüslerinde, artık kısa yol otobüslerinde kemer yani yok da uzun yol otobüslerine bindiğimde mutlaka kemer takıyorum. Ee, orada otobüse kemer takmanın önemini anladım. Neyse biz otobüs devrildi, düştü falan. Ee, bari ölmesek diye dua ediyorum yani ben. Çünkü bu böyle birkaç saniyelik falan bir şey ama birkaç saniye dedim, yirmi otuz saniye sürdü herhalde. Öyle bir şey ama sanki böyle saatler geçmiş gibi bir şeydi. Ee, neyse otobüs artık durdu. Bir tanecik bir ağaç. Yani koskoca uçurumda bir tanecik bir küçücük incecik bir ağaç. Yani otobüs böyle yan yatmış giderken yani o bizi tuttu. Yani ağaç dikmenin de öneminden buradan bahsediyoruz. Ağaçlar hayatımızı kurtardı. Bir ağaç, bir çam ağacı, incecik bir çam ağacı otobüsü orada tuttu ve hayatımızı kurtardı. Yani otobüs yan yatınca orada bir tane abimiz vardı. Tabii biz hepimiz basketbolcuyuz falan. O da hakemmiş. Ee, dedi ki gençler başarırsak bu işi biz başarırız ama nasıl bir kaos ortamı. Herkes birbirinin üstünde. Ee, biri diyor telefon <laughs> telefonum yok diyor, telefonumu bulamıyorum diyor. Can derdindeyiz, telefonunu arıyor arkadaş. Neyse öyle sesler geliyor. Her yerden bir ses geliyor. Ağlama sesleri falan. Ama o kadar kötü ki yani. Kanın böyle camların kanın kokusu var yani yerde. Abi dedi ki biz çıkarız dedi. Otobüsün üst camını kırıp çıkacağız dedi. Biz öyle planlar yaparken meğerse arka cama kırmışlar. Herkes çıkmış, gelin gelin diye bağırdılar. Biz oradan çıktık. O neymiş? Üf. Biz de işte yüz yirmi beşlikle yol alıyoruz. Bakayım G S mi lan o? Evet G S. G S'çiler geziyor. Ay.
Neyse biz otobüsten kurtulduk. Bunu niye anlattım arkadaşlar? Toplaşın anlatıyorum ee, serimize bir şeyler olsun diye anlattım. Otobüste kemer takmanın öneminden bahsettim. Yani otobüste genelde kimse kemer takmaz. Ama otobüste kemer takmak gerçekten çok önemli. Ben o gün bunu yaşadım, öğrendim ve o günden beridir otobüste kemer takıyorum. O yüzden sizin de takmanızda fayda var. Ee, ağaç dikmenin de faydası. Ağaçlar zaten yani hiç aklıma gelmezdi bir ağacın hayatımı kurtaracağı. Bir ağaç benim hayatımı kurtardı arkadaşlar. Seni geçeyim de. Düğün burada. Buraya geleceğiz. Bu arada da motorumun gerçekten uzun yol performansı biraz daha uzun. Yani bu yol biraz daha uzun. Gerçekten ana yol Samsun yolu. Sanki diğeri yalancıktandı ya. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir anıydı. Böyle bir şeyler yaşadım. Başıma böyle bir şeyler geldi. Bugün sizlere kötüyü nasıl çağıracağımdan, otobüste kemer takmanın e, öneminden, ağaç dikmenin hayat kurtardığından e, falan bir şeylerden bahsettik işte. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese ne zaman izliyorlarsa o zamanları diliyorum. E, sağlıcakla kalın.